Troll gibi davranıyorlar, troll. Yani saraydan arayıp troll gibi birilerini yönlendirmeye, etkilemeye çalışıyorlar. Kıymetli vekillerim, sık sık karşıya geldiğiniz bir bakan ama bakanlık kariyerinden daha önemli trollük kariyeri olan bir bakan bir tane tweet atmış. Ben dün Trabzon'dayken vatandaş elinde böyle uzaktan bir şey gösterip gösterip geliyor kalabalığın arasından. Turbun büyüğü deyip bana uzattı. Ben de turbun büyüğü burada dedim. Bu hemen bir şey yakaladı ya. Bu troll, bu troll kariyeri daha uzun olan bu arkadaş bir şey yakaladı ya, ne demiş biliyor musunuz? Bu aklı evvel. Bir şey bulmuşçasına o turp değil, yem pancarı demiş, yem pancarı. Ben de arkadaşlarıma dedim ki hemen kendisine yollayın, bir denesin, belki işine yarar dedim.